Bakta Öğren T V izleyicilere bugün sizlere alarmlı saat özelliği bulunan e, Philips A J otuz bir on beş serisi e, çalar saati tanıtacağım. Bu ürün e, birçok web sitesinde şu an satılmakta. Teknosa, Hepsiburada gibi sitelerde bulabilirsiniz. Yaklaşık fiyatı elli T L civarında. Ürünü en başta fiziksel özelliklerine bakarsak ürün on üç santime on üç santim boyutlarında ve kalınlığı da yaklaşık dört buçuk santimetre kalınlığında. Ürün genel anlamda baktığımız zaman heh, orta halli bir tasarıma sa-, e, sahip ve ürünün genel anlamda üzerindeki şöyle bakarsanız işte saat, dakika, sonra, e, radyo açma, alarmı açma ve, e, buz dedi yani alarm sesi, alarm ayarı, alarm, e, durdurma, uyku modu, e, saat ayarı ve burada da, e, görmüş olduğunuz gibi küçük bir frekans ayar göstergesi mevcut. Ve de baş adaptörünün en azından, e, bağlantısının çıkartılması gerekirdi. Şimdi radyomuzu bir test edelim. Fişe takıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi, e, radyomuzun gösterge ışıkları yanmaya başladı. Şimdi şuradan, e, dikkat ettiğiniz gibi saatini ayarlamak için şuradaki clock düğmesine ve saat düğmesine bastığım anda saat ayarını ayarlayabiliyorum. Ve min dediği kısma bastığım zaman ise dakikayı ayarlayabiliyorum. Görebiliyorsunuz. Bunun dışında şuradaki on kısmına getirdiğim zaman radyo alarm şeklinde çalmakta. Yani saat ayarladığınız, sabah ayarladığınız frekansta radyo ile birlikte uyanıyorsunuz. Şöyle bir radyosunu da test edersek şöyle, evet.
Kapatıyor. İlginç iddiayı C H P Milletvekili Murat Emir meclise taşıdı.
Ve gördüğünüz gibi radyonun son sesi de bu kadar.
Emir Şırnak, Hakkari ve Mardin'deki üç üniversitenin kapatılacağını ileri sürdü.
Daha fazla ses çıkmamakta. Ses ayarı da buradan yapılıyor.
Hendek operasyonlarının sürdüğü Doğu ve Güneydoğu'da eğitim ve öğretim
Daha sonra ise diyelim ki e, alarm ayarlamak istiyorsunuz. Şuradaki alarm düğmesiyle saate basarak alarmın saatini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da dakikasını ayarlıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. E, ürün kullanışlı, şık e, ama tek dezavantajı elektrik kesildiği anda alarmın çalmaması. Yani buna güvenerek yatarsanız eğer elektrik kesilirse sabahlar uyanamayabilirsiniz. Bakta Öğren T V izlemeye devam edin.